Kalp Yarası dizisinin yeni bölümünde ancak bir detay var ki acaba bu bölümde Ferit'in arkadaşı olan Tami'nin bakacağı miras davası aslında Şahin ile Sancakzade ailesi arasında bir durum olabilir mi? Ve buna Yalman da dahil olabilir. Bu bölümde Ayşe ile Ferit arasında yaşanan kıskanma sahneleri, Ferit'in bir defa daha aşkı için mücadele etmeye çalışması, Ayşe'nin Bediye ile dertleşip Ferit'e olan aşkını ifade etmesi bizler için Ayşe ile Ferit aşkının kaldığı yerden devam edeceğinin göstergesi. Özellikle Ayşe'nin Mirza'nın yüzüne karşı ben Ferit'i seviyorum diye haykırması Mirza için büyük bir yıkım oldu. Ancak bu aşkı öylesi kıskanacak olan Mirza, Ferit'in tehditlerini bir kenara yazıp e, yazmış gibi maalesef fırsat kollamayan başlamış olacak ve Ferit'e zarar verecektir Mirza. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hoşçakalın.